Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size çok efsane ama çok efsane bir şey göstereceğim. Şu resim yapma videosu vardı ya. İşte onu 3 tane resim ekledim. Daha sabah yaptım ya. Parka gitmeden önce. Şimdi kamerayı döndürüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Döndürdüm. Döndürdüm. Heh. Arkadaşlar şu resim işte. Bunlar öbür videoda çektiklerim. Bu öbür resim arkadaşlar. Gözüküyor öyle değil mi? Bu arada altta dalga var, niye var diye soracaksınız. Ben de bilmiyorum niye dalga. Güzel mi? Arkadaşlar patlatın beğenileri gelsin bakalım. Video kanalıma abone olmayı, videom bu kadardı. Bay bay. Daha çok resim görme videosu istiyorsanız.